Yanlış hatırlamıyorum değil mi? 2021 miydi? Az önce ben emin olamadım.
2020 Eylül ayı.
2020 Eylül. Yani üzerinde.
Ortaya çıkışı 2020 Eylül ayı.
<laughs> Evet.
Çevreye duyarlı bireyleri yetiştirmek amacıyla bir sivil toplum örgütüyle belediye işbirliği içerisinde 90 kişi Almanya'ya gidiyor. Biz buna VIP insan kaçakçılığı diyor hatırlarsanız.
Evet.
Dünyada kimsenin aklına gelmeyen bir yöntem. Bingöl'de bir belediye başkanlığıyla birlikte Malatya Yeşilyurt Belediye Başkanı, Belediye Başkan Yardımcısının içinde olduğu bir olay. Bunu bizim belediye meclis üyeleri ortaya çıkarmış. Ardından Türkiye'nin gündemine çok düşmüştü. Hakikaten <laughs> Türkiye özgü bir insan kaçakçılığı. İnsanlar normal yoldan vize alamazken, hastalar, üniversite öğrencileri, doktora yapanlar normal yoldan vize alamazken bizimkiler Türkiye örnek bir vize uygulaması başlattılar. Ve biliyorsunuz bu gri pasaport meselesi aslında Türkiye'de uygulanan bir şey. Bu işte milli sporcular için ya da orada görev yapacak heyetler için Türkiye'nin böyle bir uygulaması var. Bu gri pasaport, hizmet pasaportu geçici verilen bir şey.
Hocam akademisyenler biliyorsunuz hani gidemiyorlar orada, işte konuşmacı olarak çağrılıyorlar.
Bu
İşte kürsünün başında herkes o akademisyenin orada yapacağı açıklamayı bekliyor. Vize çıkmıyor yani hani.
Tam sesinizi alamıyorum ben.
Şimdi duyuyor musunuz acaba?
Şimdi duyuyorum.
Yani bu vize problemi zaten büyük bir problemken akademisyenler gidip çağrıldıkları toplantılarda konuşamazlarken, işte öğrencilere vize verilemezken bu 90 kişiye VIP insan kaçakçılığı yapıldı ve sonrası önemli asıl işte.
Tabii.
Hani hiç bir şey olmamış gibi mi davranılıyor?
Şöyle, sadece Buket Hanım, sadece 90 kişi değil, bu başka belediyelerde de çıktı. Örneğin Kandıra Belediyesi mehter takımı gönderiyor. <laughs> Mehter takımı da geri gelmiyor. Pardon. Kandıra Belediyesi güreşçileri gönderiyor. Güreşçilerin yaş ortalaması 60.
Doğru.
60 yaşında güreşçileri gönderiyor. Onlar da gelmiyor. Adana Karataş Belediyesi mehter takımı gönderiyor. O da gelmiyor. Bunlar sadece ortaya çıkan birkaç belediye. Sonrasında tabii çok büyük olay oldu. Danıştay önce belediye başkanını akladı. Sonra İçişleri Bakanı belediye başkanına ödül verdi. Sonra 3-4 sanık tutuklandı, yargılandı. Bunlar içeride birbirlerini tehdit ettiler. Sonra hepsi serbest bıraktı, tutuksuz yargılandı. Geçtiğimiz gün itibariyle de hepsi beraat etti. Herhalde Buket Hanım, herhalde burada insan kaçakçılığı yapanlar suçsuz, ortaya çıkaranlar suçlu. Yakında Veli Ağbaba ile ilgili ya da bizim belediye meclisi ile ilgili bir cezalandırma olabilir. Yani ortaya çıkaranlar suçlu olmuş oldu. Yapanın yanına kar kaldı. Bu hukuk uygulaması maalesef İktidardaysanız farklı işliyor, muhalefetteyseniz farklı işliyor. Düşünün ki bu olay bir Cumhuriyet Halk Partili belediyede olsaydı muhtemelen belediye başkanı görevden alınırdı, kayyum atanırdı ve gidenler tabii ve gidenler içerisinde geçmişte terör suçlarından ceza alan insanlar da var.
Neler olurdu, neler olurdu tabii.
Yani böyle bir durumla bir ucube bir garabetle karşı karşıya kaldı Türkiye ve maalesef hukuk sisteminin nasıl işlediğini de gördük.
Yani ben şunu oturtamıyorum, izninizle araya girdim.
Yani
Yani az önce dediniz ki hani 60 güreşçi dönmedi. Yani bir taraftan da insana da bir komik geliyor söylüyor. Mehter takımı <laughs> gidiyor, mehter takımı. Orada mehter takımı.
60 yaş ortalaması
Ay 60 yaş ortalamasında üstelik bir de mehter takımı gidiyor.
güreş takımının. Tabii bizimkiler sağ olsunlar 60 yaşındaki insanların güreşçi yaptılar.
Yani <laughs> spor her yaşta yapılır. Onun mesajını verelim de konumuz zaten o değil. Yani gidiyorlar ve organize bir şekilde bu kişiler toplanmışlar, götürülmüşler, gri pasaport çıkarılmış, izin verilmiş.
Evet, evet.
Yani hakikaten biz kendi mesleğimizle ilgili biz de gri pasaport kullanma hakkına sahibiz. O izinleri almak falan o kadar zor ki Sorel Dağıstanlı günlerdir Suriye sınırından içeriye, yani Suriye tarafına geçip yayın yapmak istiyor. Kendi görev pasaportu var, başvurular var. O izin hani gidip orada ne var ne yok haberini yapacağız. Hani buradan da söylemiş olayım yeniden. Veli Bey, o izin çıkmadı. Bütün diğer iktidara yakın kanalların muhabirleri içerideler.
Evet.
Biz günlerdir hani neyi görmemiz istenmiyor, neyi anlatmamız istenmiyor acaba diye insan düşünüyor.
Tabii.
O bir başka mesele de şunu demek istiyorum yani o izinleri almak da öyle canı isteyince de işte vermeyebiliyor ama canı isteyince de böyle vermiş. Peki bunu siz sürdürecek misiniz? Yani bu konu burada kapandı mı yoksa siz bir şey yapacak mısınız CHP olarak?
Şimdi bunu tekrar gündeme getireceğiz ama yani tabii yargıya bizim yargının böyle bir karar alması hakikaten siyasi bir karar olduğunu gösteriyor. Şimdi burada hem ifadeler de var hem o zaman basına da yansıdı.
Evet.
Bu giden insanların sadece çevreye duyarlı bir şey birey yetiştirmek değil. Biliyoruz bu valiliğe başvuruyorsunuz, valilik onay veriyor. O süreçten sonra hiç tanımadıkları, örneğin Malatya'da çevreye duyarlı bireyler yetiştirmek projesine giden Malatyalı yok. Daha çok Bingöl ve Diyarbakır'dan insanlar gidiyor ve bunlardan yine mahkemeye de yansıdı.
Evet.
Bunlardan para alınıyor Buket Hanım. 7.000 euro civarında para alınıyor. Bu bir yöntem olarak kullanılıyor. Yani bedavaya yapmıyor bu işi. Burada bir para meselesi de var. 7.000 euroya insanlar o hizmet pasaportuyla yurt dışına gidiyorlar, gelmiyorlar. O pasaportlar toplanıyor. Pasaportlar toplanıyor, getiriliyor. Valiliğe sanki gidip gelmişler diye de valiliğe veriliyor. Yani burada bunun hakikaten sadece bir ihmal değil, organize bir şebekeyle karşı karşıya Türkiye. Yani bir organize suç örgütüyle karşı karşıya. Bunun içerisinde valilik de var, belediye de var. Hiç kuşkusuz belediye başkanı da var. İşte Almanya'da bir şahıs var. Bu işi organize eden eski Bingöl'de bir belediye başkanı bizim Yeşilyurt Belediye Başkanı'yla birlikte organize ediyorlar. Bir tek kişi, bakın bir tek kişi 2020'den beri Türkiye'nin gündemine gelmiş çok yoğun şekilde, bir tek kişi ceza almadı. Yani bir tek kişi görevinden dahi alınmadı. Hatta o zaman belediye başkanı yardımcısı tutuklandı. Belediye başkanı ile ilgili dava açıldı. Danıştay onu akladı vesaire. Yani burada çok organize bir durum var ve bir cezasızlık var. Yani bakın bu normalde insan kaçakçılığı suç yani. Bizim kanunlarımıza göre de suç. Ve burada bir insan kaçakçılığı var. VIP insan kaçakçılığı var.
Evet.
Kimse ceza almadı. Tekrar söyleyeyim, burada para da var. Yani burada
Tabii orada değil mi, sadece o insanları oraya götürmek değil, para toplandığı için bir haksız kazanç da var.
tabii o insanlardan para alınıyor. O insandan para alınıyor. Ve birçok yerde bu yaygınlaşan bir uygulamaydı. Bu ortaya çıktıktan sonra biraz durdu. Tabii bu bizim bildiğimiz 4-5 belediye var ortaya çıkan. Başka belediye de vardır muhtemelen. Çünkü bu organizasyon çok yapılmış. Almanya'da işte pasaportlu insanlar oraya gittiler ve bir daha gelmediler. Ya çok şaşırtıcı hakikaten. Mahkeme kararı da çok şaşırtıcı. Burada bir başka el bu insanları koruyor. Ya Türkiye'de biraz önce sizin söylediğiniz gibi vize almak mümkün değilken, Suriye'ye vize almak mümkün değilken Almanya'ya yüzlerce insan hizmet pasaportu yoluyla gitti. Ama biz bunun peşini bırakmayacağız, onu söyleyeyim. Bunu tekrar bunun peşini bırakmayacağız.
Onu merak ediyorum.
Tekrar araştıracağız. Gündeme getirmeye devam edeceğiz. Böyle bir şey olmaz. Yani utanmasalar bizim Yeşilyurt Belediye Meclis üyelerini ya da bunu Türkiye kamuoyuna yansıtan Veli Ağbaba'yı suçlayacaklar ya utanmasalar. Böyle bir hukuksuz durumla karşı karşıyayız. Yani yargının ne hale geldiğini görmek açısından çok önemli bir örnek bu.